Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Afrika çiçeği motiflerini nasıl birleştiriyorum onu göstermek istedim. Oldukça güzel bir yöntem. Ben motiflerimin çoğunda bu yöntemi kullanıyorum. Bu uçtan başlayıp karşıya kadar ilerliyorum. Daha sonra buradan başlayıp diğer tarafa doğru ilerliyorum. Dilerseniz birleştirmeye geçelim. Öncelikle motifin köşesinde ne yapmıştık bir hatırlayalım. Burada iki tane sık iğne, bir zincir ve tekrar iki sık iğne yapmıştık. Şimdi biz bu zincirle başlayacağız birleştirme işlemimize. Biraz daha şöyle ayrıntılı göstereyim. Bu köşede kalan bir zincirlik yerden birleştirmeye başlayacağız. Diğer motifte de aynı şekilde iki tane sık iğne, bir zincir, tekrar iki sık iğne yapmıştık. Bu zincirden birleştirmeye başlıyoruz. İpimi alıyorum tığıma. Sağdaki motifin bir zincirlik kısmından başlıyorum. Bu şekilde alıyorum. Soldaki motifte de yine bir zincirlik kısımdan bu şekilde ilmeğimi aldım ve zincir çekermiş gibi birleştirdim. İlk sık iğneden devam ediyorum. Bir sağdan aldım, bir soldan aldım. Şimdi zincir çekiyormuşum gibi birleştirdim. Tekrar ediyorum. Bir sağdan aldım, bir soldan zincirimi çektim. Bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Gayet hoş bir görüntüsü var. Bu şekilde köşeye kadar birleştirme işlemime devam edeceğim. Köşede yine en son birleştireceğim yer buradaki zincir olacak. Köşeye gelirken yine iki sık iğneyi birleştirdim.
Şimdi son olarak buradaki iki sık iğne yanındaki bir zincirlik yeri birleştireceğim. Bu şekilde. Son olarak burayı da birleştiriyorum. Evet, ilk birleştirme kısmını tamamladım. Bu şekilde birleştirdik. Şimdi diğer motiflere geçeceğiz. Motiflerimi yaklaştırdım. Hiçbir zincir çekmeden diğer motife geçeceğim. Sağdaki motifimi alıyorum. Burada zincir çektiğim yeri bu şekilde biraz daha belirginleştirdim. Yine soldaki motifte de aynı. Zincir çektiğim yeri bu şekilde belirginleştiriyorum. Zincir çekmeden sağdaki bir zincirli kısma tığımı aldım. Yine soldaki bir zincirli kısma alıyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Yani diğer motiflere geçerken arada hiçbir şekilde zincir olmayacak. Devam ediyorum. Şimdi sık iğneleri birleştiriyorum. Aynı işlemi uyguluyorum köşeye kadar. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi köşede nasıl birleştireceğim? O kısma bakalım. Köşeye yaklaşırken sık iğnelerimi birleştirdim. Son olarak bir zincirleri birleştiriyorum. Ve şimdi kapatıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Motifimi çeviriyorum. Aynı işlemi bu köşeden yapıyorum. Yine zincirleri birleştirerek başlıyorum. Sık iğneleri birleştiriyorum.
Bu şekilde köşeye kadar devam ediyorum. Köşeye doğru yaklaşıyorum. Burası biraz farklı olacak. Şimdi sık iğneleri birleştiriyorum. Köşedeki birinci sık iğneyi birleştiriyorum. Zincirli olan kısma geçmiyorum. Son olarak iki sık iğne birleşmiş oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Diğer motiflere geçiyorum. Köşede bir zinciri birleştirdiğim aynı yere bu şekilde tığımı aldım. Diğer taraftan da aynı şekilde birleştirdim. Şimdi sık iğneleri birleştiriyoruz. Birincisi ve ikincisi. Bu şekilde birleştirme yaparsanız köşede herhangi bir büzülme olmayacak. Gayet muntazam duracak. Bu şekilde köşeye kadar gelelim ve bitirelim. Köşeye doğru yaklaşırken yine birleştirme işlemime bu şekilde devam ediyorum. Sık iğneler birleşti. Son kez zinciri birleştiriyorum ve bu şekilde tamamladık ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde birleştirme işlemimizi tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.